Kliniklerimizde dijital pazarlama süreçleri üzerine de konuşalım istiyorum. Dijital pazarlama yapmak ya da yapmamak gibi bir seçeneğimiz aslında şu anki sektörde yok. Yani hepimiz dijital pazarlamada var olmak zorundayız. Kliniğin devamlılığı gelen hasta ve bu hastaların memnuniyeti üzerinden mümkündür. Kliniğimizin devamlılığı için yeni hasta girişi ve sadık hasta profilini yaratmak çok önemli. Biliyorsunuz ki aslında hasta yoksa bizler de yokuz. Bu acı bir gerçek ama gerçek. Peki biz ne yapacağız? Reklam pazarlama faaliyetlerini bünyemize nasıl dahil edeceğiz? Birlikte süreci yönetmeyi öğrenebiliriz. Burada hangi ajansla çalışmalıyız? İç ekip kuracaksak nasıl bir yol izlemeliyiz? Ve ekibimiz sürece ne kadar dahil olmalı? Hekimlerimiz bu süreçte nasıl davranmalı? Gibi birçok sorunun yanıtını birlikte arayabiliriz. Bu noktada da reklam ve pazarlama faaliyetleri danışmanlığı adı altında sizlere destek hizmet sağlıyoruz. Pazarlamayı anlamak, dijital pazarlamayı da kullanılan yeni teknolojiler ile anlamak markanızın devamlılığı için gerçekten önemli bir nokta.